Koçluk sadece bir sohbet değil, net bir işbirliğidir. Başarılı bir koçluk ilişkisi açık, net, anlaşılır, tüm taraflarca benimsenmiş anlaşmalarla başlar. Neyi kapsar, neyi kapsamaz koçluk, hedefler nelerdir, tarafların sorumlulukları nelerdir? Bu anlaşmalar tüm koçluk süreci içindir. Aynı zamanda her bir seansın kendi içinde de anlaşmaları olur. Her seans öncesi ve seans süresince koçumuzun ihtiyaçları doğrultusunda onunla işbirliği içinde hareket ederiz. Odak noktaları belirler, başarı ölçütlerini netleştiririz. Onun hedeflerine ulaşması için gereken adımları tanımlamasına alan açarız. Tüm süreci saygıyla yönetiriz, koçumuza destek olur. Gerektiğinde anlaşmaları koçumuzun ihtiyaçlarına göre yeniden gözden geçiririz. Çünkü koçluk esnek ve güvenli bir yolculuktur. İşte bu işbirliği sayesinde koçlarımız hedeflerine daha net odaklanırlar, motivasyonlarını korurlar, sorumluluk alırlar ve tüm süreç boyunca aktif katılım göstermeye gönüllü olurlar. Koçluk anlaşmalarla güçlenir sevgili koçlar ve anlaşmalar güvenli bir alan yaratır. Bu sayede dönüştürücü, sürdürülebilir, ilham verici ve sonuç odaklı bir deneyim haline gelir koçluk çalışmaları.